Hristiyanlık, çeşitli mezheplere ayrılsa da, ortak bir ruhbanlık geleneğine sahiptir. Ancak bu ruhani unvanların anlamları, yetkileri ve aralarındaki hiyerarşik yapı, Katolik, Doğu Ortodoks ve Protestan mezheplerinde önemli farklılıklar gösterir. Bu farklılıklar, her mezhebin kendine özgü teolojik ve yapısal prensiplerini yansıtır. Birinci papaz, pastör, pire, pastor. Bu unvan, Hristiyanlıkta en temel ruhani liderlik düzeyini temsil eder ve doğrudan cemaatle etkileşim içindeki din adamını ifade eder. Anlamı ve rolü. Papaz, pire, özellikle Katolik ve Doğu Ortodoks kiliselerinde kullanılan bir unvandır. Papazlar, piskopos tarafından kutsanarak atanır ve Evharistiya, misa, litürji, ayinini yönetme, sakramentleri, vaftiz, itiraf, hastaların yağlanması, evlilik, uygulama ve cemaate ruhani rehberlik sağlama yetkisine sahiptirler. Kutsal kitabı öğretir ve cemaate vaaz verirler. Pastör, pastor, özellikle Protestan kiliselerinde kullanılan bir unvandır, Latinceden, çoban, anlamına gelir. Pastörler, bir cemaatin ruhani liderliğini yaparlar, kutsal kitabı öğretir ve vaaz verirler, ibadetleri yönetirler ve cemaat üyelerine ruhani danışmanlık sağlarlar. İnanlı vaftizi uygulayan mezheplerde, vaftiz ve Rabbin sofrası ayinlerini yönetirler. Hiyerarşik yapıdaki yeri, kendi mezheplerinin ruhbanlık hiyerarşisinde genellikle en alt seviyede yer alırlar ve doğrudan piskoposlara veya Protestanlıkta kilise kuruluna, meclisine bağlıdırlar. Evlilik durumu. Katolik, Batı Riti Katolik Kilisesi'nde papazların bekar olmaları zorunludur. Ortodoks, Ortodoks Kilisesi'nde, papazlar ve diyakozlar atanmadan önce evlenmiş olabilirler. Ancak ruhbanlığa başladıktan sonra evlenmelerine izin verilmez. Protestan, çoğu Protestan mezhebinde pastörlerin evli olmalarında bir sakınca yoktur. İkinci Piskopos, Bishop. Piskopos, Latince, episkopus, kelimesinden gelir ve gözetmen veya denetmen anlamına gelir. Piskoposlar, belirli bir coğrafi bölgedeki piskoposluk veya diyosez, kiliselerin ve ruhban sınıfının ruhani lideridir. Anlamı ve rolü. Katolik ve Ortodoks piskoposlar, havarilerin halefleri olarak kabul edilir ve kilisenin kutsal geleneğini ve doktrinini koruma görevine sahiptirler. Ruhbanlık sakramentini, yani papazları ve diğer piskoposları atama, uygulama, kuvvetlendirme sakramentini yönetme, cemaatleri yönetme, kutsal kitabı öğretme ve tüm sakramentleri uygulama yetkisine sahiptirler. Kendi piskoposluk bölgelerinde en yüksek ruhani yetkili konumundadırlar. Protestan, bazı mezhepler, Anglikanlar, Lüteryenler, bazıları ve Metodistler gibi bazı Protestan mezheplerinde piskoposluk sistemi bulunur. Bu piskoposlar da belirli bölgelerdeki kiliseleri yönetir, pastörleri atar ve kilisenin düzenini denetlerler. Ancak, Katolik ve Ortodoks piskoposlarının sahip olduğu havarisel halefiyet ve sakramental güç anlayışından farklılık gösterebilirler.
Hiyerarşik yapıdaki yeri, papaz, pastörlerden daha üst bir düzeydedirler. Genellikle belirli bir coğrafi bölgenin, piskoposluk, diyosez, ruhani başıdırlar. Kendi bölgelerindeki tüm papazlar ve cemaatler onlara bağlıdır. Evlilik durumu. Katolik, piskoposların da bekar olmaları zorunludur. Ortodoks, piskoposlar bekar olmalıdır. Evli rahipler piskopos olamazlar. Protestan, piskoposluk sistemi olanlar, piskoposlar evli olabilirler. 3. Patrik, Patriarch. Patrik, Hristiyanlığın doğu kolunda, Ortodoks ve bazı Doğu Katolik kiliselerinde en yüksek ruhani unvanlardan biridir. Tarihsel olarak önemli şehirlerdeki, Roma, Konstantinopolis, Antakya, İskenderiye, Kudüs, piskoposlara verilen bir unvandı. Anlamı ve rolü. Doğu Ortodoks kiliseleri, patrikler, bir ulusal veya bölgesel özerk Ortodoks kilisesinin ruhani başıdırlar. Kendi patriklik bölgelerindeki piskoposların ve tüm ruhban sınıfının en yüksek yetkilisidirler. Kilisenin doktrinini ve geleneğini koruma, piskoposları atama, önemli kararları sinodlarla, Piskoposlar Meclisi, birlikte alma ve kilisenin dış ilişkilerini temsil etme görevleri vardır. İstanbul'daki Ekümenik Patrik, tüm Ortodoks dünyasında, eşitler arasında birinci, primus inter pares olarak onursal bir önceliğe sahiptir, ancak Katolik Papası gibi mutlak bir otoritesi yoktur. Katolik Kilisesi, bazı Doğu ritleri, Doğu Katolik kiliselerinin bazıları, yani Roma ile tam birleşme içinde olan, ancak kendi Doğu ritlerini koruyan kiliseler, kendi başpiskoposları için, Patrik unvanını kullanırlar, ÖRN. Süryani Katolik Patriği. Ancak bu patrikler, nihayetinde Roma Papasına bağlıdırlar. Hiyerarşik yapıdaki yeri, piskoposlardan daha üst düzeydedir. Kendi yetki alanlarındaki tüm piskoposlar onlara bağlıdır. Ortodoks kiliselerinde, ulusal kiliselerin ruhani başkanlarıdır ve aralarında konsil aracılığıyla bir birlik bulunur. Evlilik durumu, Ortodoks kilisesinde patriklerde piskoposlar gibi bekar olmak zorundadır. 4. Papa, Pope. Papa, Katolik Kilisesi'nin mutlak ruhani başı ve Vatikan Şehir Devleti'nin hükümdarıdır. Latince, Papa kelimesi, baba anlamına gelir. Roma Piskoposu unvanını taşır ve Hristiyanlıkta en yüksek ruhani otorite olarak kabul edilir. Anlamı ve rolü. Petrus'un halefi, Katolik inancına göre Papa, İsa Mesih'in başhavarisi Aziz Petrus'un halefidir. İsa'nın Petrus'a, kilisemin kayası üzerine kuracağım, Matta 16-18, dediği ve ona, cennetin anahtarlarını verdiği, Matta 16-19 inancı, papalık makamının kutsal yetkisinin temelini oluşturur.
Evrensel çoban, Papa, dünya üzerindeki tüm Katolik cemaatlerinin ruhani çobanı ve lideridir. Yanılmazlık, infallibility, Katolik dogmasına göre, Papa, inanç ve ahlak konularında, ex cathedra, Petrus'un kürsüsünden, yani en yüksek yetkiyle resmi olarak, konuştuğunda yanılmazdır. Bu, onun doktrinsel konularda hata yapmayacağı anlamına gelir. Yasama ve yönetim, kilisenin en yüksek yasama, yürütme ve yargı yetkisine sahiptir. Piskoposları atar, yeni kardinalleri seçer ve kilisenin tüm işlerini yönetir. Hristiyan birliğinin sembolü, Papa, Katolik Kilisesi'nin birliğinin ve sürekliliğinin bir sembolü olarak görülür. Hiyerarşik yapıdaki yeri, Hristiyanlık dünyasında, özellikle Katoliklik içinde, en yüksek ruhani otoritedir. Tüm kardinaller, patrikler, Doğu Katolik, başpiskoposlar, piskoposlar, rahipler ve diyakozlar ona bağlıdır. Evlilik durumu, papaların bekar olmaları zorunludur. 5. Hiyerarşik yapının karşılaştırılması. Üç ana kol arasındaki hiyerarşi ve yönetim anlayışları şu şekildedir. Katolik Kilisesi. Merkezi, hiyerarşik ve üniter, tek bir ruhani lider, Papa ve ona bağlı sıkı bir hiyerarşi ile dünya çapında merkezileşmiş bir yapıdır. Papa ve GT, kardinaller, Papa'ya yardımcılar ve halefini seçerler, ve GT, başpiskoposlar, büyük piskoposluk bölgelerinin başı, ve GT, piskoposlar ve GT, papazlar ve GT, diyakozlar. Mutlak otorite, Papa'nın evrensel ve yanılmaz otoritesi, Katolik Kilisesi'ni diğerlerinden ayırır. Doğu Ortodoks Kiliseleri. Federal ve konseyci, merkezi bir ruhani liderleri yoktur. Ayrı, otosefal, kendini yöneten ve ulusal kiliselerden oluşan bir federasyondur. Her otosefal kilisenin başında kendi patriği veya başpiskoposu bulunur. Ekümenik Patrik, İstanbul'daki Ekümenik Patrik, onursal olarak, eşitler arasında birincidir, ancak diğer patrikler üzerinde yargı veya emir yetkisi yoktur. Sinodal yönetim, kararlar, piskoposların ve patriklerin katıldığı konsiller, sinodlar aracılığıyla ortaklaşa alınır. Hiyerarşi, Patrik, Başpiskopos ve GT, metropolitler, önemli bölgelerin piskoposları, ve GT, piskoposlar ve GT, papazlar ve GT, diyakozlar. Yanılmazlık yok, patriğin veya herhangi bir piskoposun yanılmazlığına inanılmaz. Protestan kiliseleri. Çeşitlilik, ruhbanlık yapısı mezhepten mezhebe büyük farklılık gösterir. Bazılarında piskoposluk sistemi, Anglikan, Metodist, bazı Lüteryenler bulunurken, bazılarında Presbiteryen, seçilmiş yaşlılar veya cemaatçi, her yerel kilise özerk yönetim sistemleri hakimdir.
Ruhbanlık anlayışı, tüm imanlıların ruhbanlığı ilkesi nedeniyle, din adamları cemaat üzerinde özel bir ruhani güç veya aracılık yetkisine sahip olarak görülmezler. Daha çok, hizmetkar veya öğretmen rolündedirler. Merkezi otorite yok, genel olarak, tek bir merkezi ruhani otorite veya dünya çapında bir hiyerarşi yoktur. Her mezhebin kendi yönetim yapısı vardır. Hiyerarşi, piskoposluk sistemi olanlarda, piskoposlar ve GT, pastörler, papazlar ve GT, diyakozlar. Ancak bu piskoposlar, Katolik veya Ortodoks piskoposlarının yetkilerinden farklı yetkilere sahiptirler. Bu ruhani unvanlar ve hiyerarşiler, Hristiyanlığın tarihsel gelişimini, teolojik önceliklerini ve mezhepsel kimliklerini yansıtan önemli göstergelerdir. Her biri, kendi geleneği içinde Tanrı'nın halkına ruhani rehberlik etme ve kilisenin misyonunu sürdürme amacına hizmet eder.